Zencefil Mutfağımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere tam bir yaz lezzetiyle geldim. Fırında kızartma yapıyoruz beraber. Tarifime geçmeden önce kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Ben fırında kızartma için kırmızı biber, patates, yeşil biber, patlıcan ve kabak kullandım. Sizler dilerseniz malzemeleri değiştirebilirsiniz tabii ki. Sebzelerin büyüklüğünü dilediğiniz gibi doğrayabilirsiniz. Ben küp küp doğradım. Sizler dilerseniz daha büyük veya daha küçük bir şekilde de doğrayabilirsiniz. Burada önemli olan hepsinin aynı boyutta olması. Piştiğinde birinin diri, birinin de çok pişmiş olmasını engellersiniz. Şimdi tüm sebzelerimizi aynı boyutlarda olacak şekilde güzelce keselim. Son olarak patlıcanlarımızı da kestikten sonra acısının çıkması için şöyle bir tuzlu sudan geçirelim ve onları güzelce kurutalım. Tüm sebzelerimizi yağlı kağıt koymuş olduğumuz fırın tepsimize yerleştirdik. Şimdi baharatlama kısmına geçebiliriz. Yarım çay bardağı kadar zeytinyağımızı sebzelerimizin üzerine güzelce gezdirelim. Ardından yeteri kadar tamamen damak zevkinize bağlı tuz ilave edelim. Ve sonrasında bir tatlı kaşığı kadar kekiği bütün sebzelerin üzerine gezdirelim. Ve son olarak tüm malzemeleri güzelce harmanlayalım. Tüm malzemeleri zeytinyağı her yerine denk gelecek şekilde güzelce karıştırdık. Öncesinde 190 derecede ısıtmış olduğumuz fırınımızda sebzelerimizin güzelce piştiğine emin olana dek pişirelim. Benim fırınım yaklaşık 30-35 dakikada pişirdi. Her fırın farklı olduğu için kontrol ederek pişirmekte fayda var. Yaz aylarında yemeğini çok yapmış olduğumuz karışık kızartmayı sizler de daha hafif, daha az yağlı ve daha sağlıklı bir şekilde tüketmek isterseniz bu tarifi deneyebilirsiniz. Yemek alternatifi arayanlar için bu tarifin hem çok hafif hem de çok lezzetli olduğunu söyleyebilirim. Eğer sizler de denerseniz lezzetini yorumlarda benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Her hafta denenmiş güzel tarifler için kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.